Evet, ameliyatsız bel fıtığı tedavisiyle devam ediyoruz değerli izleyiciler. Beyin cerrahisi uzmanı operatör doktor Aybars Akkor konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi bende de var, birçok kişide de aslında bel fıtığı veya bel ağrısı diyelim yaygın bir durum. Ne oluyor? İlerlediği zaman bir kere bacaklarda uyuşma oluyor.
Evet.
Artık giderek böyle yürümede falan da zorluk oluşabiliyor. Nasıl anlaşılır bel fıtığı? Nasıl tam teşhis konulur?
Hakikaten dediğiniz gibi yani ağrı belden kalçaya ve bacaklara doğru vuruyorsa o zaman bel fıtığından şüphe etmek lazım. Bir MR çektirerek çok rahatlıkla teşhis konabiliyor. Ama kişilerde bu zaman zaman dediğiniz gibi uyuşukluk yaratabiliyor, yürümede bozukluk yaratabiliyor ve kişinin rahatını bozan bir olay tedavi edilmezse de bazen ayağın düşmesine yani felcine doğru da gidebiliyor.
Hı hı. Evet. Gerçekten de çok önemli bir durum bel fıtığı. Peki şimdi MR çekildi. Siz alıyorsunuz, sonuca bakıyorsunuz. Orada söylüyor musunuz? Evet, bu ameliyat olması gerekiyor veya ameliyatsız da tedavi edilebilir.
Şimdi mutlak ameliyat gerektiren bazı durumlar var. Birincisi ayağın hakikaten bugün yarın ameliyat etmezseniz felce doğru gidiş. O zaman biz hastayı topuklarında veya parmak uçlarında yürütüyoruz.
Hı hı.
Onlarda yürümede zorluk çekiyorsa, ayağa düşüyorsa, ikide bir yürürken bir ayağına doğru topallıyorsa o zaman ameliyat gerekiyor.
Hı hı.
Veya gece uyandırıcı ağrı varsa veya MR'da fıtıktan kopmuş büyük bir parça görüyorsak.
Hı hı.
Üç şey. Fıtıktan kopmuş büyük bir parça görüyorsak, ayağında düşmeye doğru bir gidiş varsa veya gece uyandırıcı ağrı varsa ameliyat ediyoruz.
Hı hı.
Onun dışındaki fıtıklarda yeni metotlarla ameliyatsız hastayı tedavi edebiliyoruz.
Evet. Peki hemen sormak istiyorum. Şimdi mikro cerrahi yani kapalı bel fıtığının tam ameliyat gibi sayılmayan yöntemle tedavisi kolay bir ameliyat mıdır, yöntem midir?
Tabii ufak bir delikten giriyorum ben, ciddi kişi olmuyor. Yaklaşık 15-20 dakika sürüyor. Hastada bir sakat kalma, felç olma riski olmuyor ameliyatta.
Hı hı.
Ameliyattan sonra şunu yapma, bunu yapma diye bir yasak olmuyor.
Hı hı.
Hasta 2 saat sonra ayağa kalkıp aynı gün veya ertesi gün rahatlıkla evine gidebiliyor. Bir hafta 10 gün sonra rahatlıkla işine başlayabiliyor.
Hı hı.
Bu ameliyatın iyi tarafları.
Hı hı.
Ama gene de mutlak gerekmedikçe ben ameliyat taraftarı değilim.
Değilim diyorsunuz. Peki şimdi hasta gecikmiş midir bel fıtığında? Şimdi ayakta uyuşma tabii önemli bir bilgi. His kaybı. Başka bel fıtığının ilerlediğini neler gösterir?
Şimdi yürüyüşünden zaten biz anlıyoruz neredeyse hastaların. Yürürken fıtığı ne taraftaysa vücut diğer tarafa doğru eğiliyor. Ters tarafa doğru eğiliyor. Zaten bir eğik vücut görüyoruz hastada.
Hı hı.
Çok ilerlerse tabii yürürken mutlaka bir yerlere tutunma ihtiyacı oluyor. Zaten beli ağrıyorsa bir şekilde orayı sıcak tutmak amacıyla bilinç dışı elini koyuyor beline.
Hı hı.
O bir tabii sıcaklık sağladığı için geçici bir rahatlık sağlıyor hastalarda. Onun için belini tuta tuta yürüyenlerde de evet diyoruz, bunda bel fıtığı var. <laughs>
Evet. Peki tekrar mikro cerrahiye gelelim. Anestezi gerekiyor mu ameliyat için?
Anesteziyle de yapabiliyoruz. Sadece belden aşağı uyuşturmayla da yapabiliyoruz bu ameliyatları.
Hı hı.
Hastanın durumuna bağlı. Onu daha çok anestezistler karar veriyor.
Hı hı.
Ama artık yani çok uzun sürmediği için, hastaya çok fazla zarar vermediğimiz için, şeker hastası olanlar, kalp hastası olanlar veya yaşı çok ileri bile olsa bu tip hastalar rahatlıkla ameliyat edilebiliyor.
Hı hı. Evet. Peki ameliyattan sonra ayağa kalkış ne şekilde oluyor? Ne zaman oluyor?
Şimdi ameliyattan 2 saat sonra hastaya bir önce yemek yedirip sonra rahatlıkla ayağa kaldırabiliyoruz. Ama bir hafta 10 gün diyoruz biraz kendine dikkat et.
Hı hı.
Ev veya evin civarından fazla ayrılma. Gene dolaş, otur ama ondan sonra yavaş yavaş normal yaşama dön.
Evet.
Şimdi bel fıtığı ne kadar başarıyla yaparsanız yapın, %1 de olsa tekrarlama riski olan bir ameliyat türü. Bu da böyle keyifliyken yaptığımız ters harekette tekrarlamıyor.
Evet.
Ama bir şeye çok üzüldünüz, çok sinirlendiniz, çok gerginsiniz. O zaman yaptığınız ufacık bir ağır kaldırma bile tekrarlamaya sebep oluyor.
Evet. Peki hocam program başında dediniz ki ben aslında bel fıtığında çok da hani son çare ameliyat çok da tercih etmiyorum.
Tabii.
Şimdi gündemde son günlerde PRP tedavisinden bahsediliyor.
Evet.
Bel fıtığı hastalarına uygulanan bildiğimiz kadarıyla bu kök hücre bakımından zenginleştirilmiş bir plazma o bölgeye enjekte ediliyor.
Evet.
Nasıl bel fıtığını tedavi ediyor?
Yani bu şimdi PRP aslında yöntemlerden biri. Bel fıtığı tedavisinde ameliyat gerektirmeyen durumda mutlaka birkaç tedaviyi bir arada kullanmak lazım. PRP'de hakikaten çok güzel bir tedavi. Ne oluyor? İnsanın kendi kanını fıtığın içine, diskin içine enjekte ediyoruz.
Hı hı.
Ve kendi dokusu orada bir yenilenme, hücre yenilenmesi oluşuyor.
Hı hı.
Özellikle bel fıtığına çok benzeyen, biz disk dejenerasyonu diyoruz tıpta. Oradaki diskin bozulması olayında biz çaresiz kalıyorduk şimdiye kadar. Ne ameliyat yapabiliyorduk, ne fizik tedaviler işe yarıyordu, hiçbir tedavi işe yaramıyordu.
Hı hı.
Onda mesela PRP çok güzel sonuç vermeye başladı. Yani yıllardır süren ağrıları olan birçok kişi bu PRP tedavisi sayesinde çok rahatlıkla iyileştiler.
Ama bu PRP'nin dışında biz antaljik trak, karyoprakti, ozon tedavisi, manuel terapi hepsini bir arada uyguluyoruz.
Kombine ederek.
Kombine ederek asla çok rahat, çabuk toparlıyor o zaman.
Evet. Peki PRP şimdi bilmeyen izleyicilerimiz için tekrardan bir hatırlatırsak aslında kozmetik uygulanımıyla duyulmuştu.
Evet. <laughs>
Cilt gençleştirme, kendi kanınızla gençleşin diye duyulmuştu. Bu aslında kök hücrenin zenginleştirilmiş bir sıvı halinde vücuda verilmesi.
Tabii insanın kendi kanı olduğu için herhangi bir alerjik etkisi olmuyor bu tedavinin.
Hı hı.
Herhangi bir yan etkisi olmuyor. Alt tarafı kişinin kendi kanını alıyorsunuz. Onu bir özel işlemden geçirdikten sonra hastanın beline, boynuna, sorunu neredeyse, bazen kas yırtılmaları oluyor kaslara. Gene çok faydalı olduğu yerler var. Dizdeki sorunlar, omuzdaki sorunlar.
Hı hı.
Gene PRP'nin çok faydalı olduğu yerler. Özellikle kişinin dizinde işte kırılmada sorun varsa, merdiven inip çıkmada sorunu varsa oraya gene PRP yapılması çok iyi geliyor.
Peki bu bir bel fıtığı tedavisindeki kombine tedaviyi hocam biraz daha bize böyle detaylandırır mısınız?
Şimdi antaljik trak adını verdiğimiz bir traksiyon aleti var. Bu aslında bir masaj koltuğu gibi bir alet.
Hı hı.
Kişinin belini yavaş yavaş çekerek ve sorun neredeyse, fıtık neredeyse sadece o bölgeyi çekerek fıtığı içeri doğru sokabiliyor bu alet. Bununla beraber Amerika'da çok yaygın, Amerika'ya gittiğinizde mutlaka görmüşsünüzdür. Karyoprakti denilen bir metot var. O da elle omurgaları düzeltme metodu.
Hı hı.
Bu traksiyon ve omurgaları elle düzeltmeyi birlikte yaptığınızda o fıtığın içeri girmesini sağlayabiliyorsunuz, eğer bir parça kopmadıysa.
O bahsettiğiniz cihaz sanırım Türkiye'de çok yeni.
Türkiye'de evet, şu anda sadece bir tane var ama yakında yayılacak çünkü Amerika'da çok yayılmaya başlandı.
Tam olarak ne yapıyor dedi?
Bu bir çekme, traksiyon dediğimiz olayı yapıyor.
Hı hı.
Ama eskiden beri bilirsiniz bu bel ağrıları olanların belleri çekilirdi.
Hı hı.
Ama bu bel çekilirken sadece fıtık olan yer değil, tüm omurga çekilirdi. Tüm omurga çekildiği zaman fıtık olan yer düzeltilirken başka bir bölgeye zarar verilebilirdi. Ama bu bilgisayarlı alet sayesinde programlayabiliyoruz. Fıtık neredeyse ve hangi taraftaysa, sağdaysa sağ tarafı, soldaysa sol tarafı, sadece sorunlu bölgeyi çekiyor.
Hı hı.
Ve de can acıtmadan yapıyor bunu. Siz oturuyorsunuz böyle bir masaj koltuğu gibi bir yere. Orada böyle keyifli bir şeyde yavaş yavaş çeke çeke o fıtığı içeri sokuyor.
Ve doğru bir şekilde.
Evet. Ve buna böyle her gün girmek de gerekmiyor. Çalışan birisiniz. Haftada bir bile gelmeniz yeterli oluyor.
Evet.
Bu ayrıca hiç geçmeyen sırt ve boyun ağrıları için de son derece iyi bir çözüm.
Evet. Peki bel fıtığı hastası ne gibi davranışlardan bilhassa kaçınsın son olarak?
Stresliyken mutlaka bir yere otursun veya uzansın.
Yani şunu bilmemiz gerek. Keyifliyken yaptığımız hiçbir hareket bize dokunmaz. Ama sinirliysek, gerginsek ufacık bir ters hareket bile mahvediyor bizi. Yani bizim dilimizdeki birine kızdığımızda söylediğimiz beni fıtık ettin sözü de buradan geliyor zaten.
Evet.
Onun için bizi fıtık ettirecek davranışlardan kaçınmak lazım.
Evet Aybars Hocam, programımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağlığınızın takibi için her pazar sağlık kontrolünde yeni bilgileri bizden dinliyor olun diyelim ve programı bitirelim. Şimdilik mutlu bir pazar akşamı geçirmeniz dileğiyle, hoşçakalın.